Herkese selam. Kanalıma ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz gibi ürün denemesi yapacağız. Bu videoda Himalaya'nın peeling etkili, kayısı özlü, doğal E vitaminli peelingini deneyeceğiz. Şu şekilde. Peeling'e cildimizin biliyorsunuz ki ihtiyacı var. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve bildirimlerimi açmayı unutmayın. Bildirimlerimi açın ki videom yüklendiği an anında öncelikli olarak haberdar olup videomu öncelikli olarak izleyebilin. Aşağıdaki teşekkür butonundan da teşekkürlerinizi bana iletebiliyorsunuz. Bu arada video istatistiklerime baktığımda kanalımdaki videoları, yani videomu izleyenlerin kanalıma abone olmayanların çoğunlukta olduğunu gördüm. Bundan dolayı abone olursanız, videomu beğenirseniz, yorum yaparsanız, bildirimleri açarsanız mutlu olmuş olurum. Vakit kaybetmeden ürünümüze geçelim. Şimdi ben öncelikle bir yüzümü yıkayayım. Yıkadıktan sonra temiz cildimize uygulayalım. Aslında çok da bir makyaj yok. Biraz sesim de zaten belli sesimden. Biraz hasta olduğum için şuralarımda bir kuruluk var. Şimdi onları bir peelingle zaten gitmiş olacak buradaki ölü deriler diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle makyajımı Garnier'ın bu ürünüyle çıkartacağım. Bunu birçok videomda söylemiştim. Çok güzel bir yüz makyaj temizleme suyu. Ben her makyaj temizleme suyunu da beğenemiyorum. Şöyle yapayım. Bakın etrafa bulaştırma yapmıyor. Direkt bu şekilde çıkartıyor.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Bu kadar yeterli. Yüzümü de Simple'ın bu vegan bir ürün. Bunu da daha önce gösterdiğim videolarda söylemiştim. Ellerimi yeni yıkadım. Şu kadar alıyorum. Bu kadar yeterli oluyor. Ve şöyle şu şekilde yüzümü yıkıyorum. Bir de bende şöyle bir aparat var. Bunu size de sorayım. Düşürmeden. Bu aparat var. Ben bunun şarj aleti kablosunu kaybettim. Buna uygun ek olarak satılıyor mu biliyor musunuz? Biliyorsanız yorumlar kısmında yazın. Satılan bir yer varsa. Çünkü makinede herhangi bir problem yok. Sadece kablosunda bir sorun var. Ben onun kablosunun ucunu ya kırdım, giriş kısmını ya da kaybettim. Yüksek ihtimalle kırdım ben onu. Tam hatırlamıyorum. Bir de şöyle bir Var. Böyle bir aparat var. Bunu da şöyle şu şekilde yapıyorum. O direkt kendisi hareket ediyordu. Kullananlarınız mutlaka vardır. Bunu da şu şekilde yapıyorum. Şurama da yapayım ki buradaki o ölü deri gitsin. Tamam, şimdi yüzümü yıkayıp geleceğim. Şimdi ürünün vaatleri şu şekilde. Hemen çok kısa bir özet geçeyim. Kayısı parçacıkları ile güçlendirilmiş formülü ölü derileri ve siyah noktaları temizlemeye yardımcı olurken E vitamini bakımından zengin buğday özü yağı cildinizi besler. Sonuç yumuşak, esnek ve canlı bir cilt kazanımına yardımcı olur. İçerisindeki başlıca etken maddeler de şöyleymiş. Kayısı, buğday özü yağı ve elma. Kullanım talimatı da yüzünüzü yıkadıktan sonra uygulayın ve hassas göz çevresinden kaçınarak nazikçe tüm yüzünüze masaj yapın. İyice durulayın ve hafif dokunuşlarla kurulayın. Sağlıklı ve ışıl ışıl bir cilt için haftada 2-3 defa kullanın. Zaten bu tarz ürünleri düzenli kullanımda sonuç elde edebiliyorsunuz bu tarz ürünlerde. Saç bakımı, cilt bakımı gibi ürünlerde düzenli olarak kullanmanız gerekiyor. Ben bunu sizlerle paylaştığım birçok kürde, birçok üründe belirttim zaten. Düzenli kullanım önemli. Şu şekilde pütür pütür olan bir yapısı var. Şimdi bunu alalım ve şöyle yüzümüze uygulayalım. Biraz daha almam lazım. Biraz da şöyle yapalım. Şöyle maske gibi süreceğim. Sonra elimle peeling yapacağım. Bu şekilde sürdüm ve yavaşça talimattaki gibi hemen tekrar bakalım. Masaj yapıyoruz. İyice duruluyoruz ve hafif dokunuşlarla kuruluyoruz. Evet, şu dudağımın üstüne denk geldi. Biraz yaktı. Şu şekilde. Zaten bunlar pütür pütür olduğu için onların amacı ciltteki ölü derileri soymak, çıkartmak.
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave.
Bu tarz ürünleri, maskeleri boyun bölgenize de uygulayabilirseniz daha iyi olur. Kremleri şu şekilde yaparsanız, ben şu an boynuma bunu yapamayacağım. Yaparsanız çok daha iyi olur. Bakın şu şekilde görebiliyor musunuz? Net değilim. Minik böyle pütür pütür pütürcükler var. Pütürcükler.
I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the Climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you
Bence yeterli. Çok da fazla yaparsam cildim tahriş olur diye düşünüyorum. Hemen bunu durulayalım. Şimdi bir kağıt havlu yardımıyla, bu bir yüz yıkama havlusu da olabilir. Şöyle nazikçe suyunu alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şuramda pul pul deri dökülmesi vardı. Onlar geçti. Yani bu ölü derileri aldığının göstergesi. Buramda bayağı vardı çünkü şu kısımda. Hissiyat olarak da güzel bir ürün. Ben bu ürünü beğendim. Dokusunu da güzelleştirdi. Evet. Gördüğünüz gibi beğendim ben bu ürünü. Beraber de deneyimlemiş olduk. Ürünümüz Himalaya'nın bu ürünü. Bunu da tekrar son kez göstereyim. Beğendim, başarılı bir ürün. Eğer almayı düşünüyorsanız veya merak ediyorsanız, peeling arayışı içerisindeyseniz beraber deneyimlemiş olduk. Ölü derileri temizledi ve ciltteki nem oranını da dengeledi. Aynı zamanda bebeksi bir yapıya kavuşmasını sağladı. Bu arada peeling benim dudaklarımın üstünü yaktı. Çünkü dudaklarımın üstü kuru olduğu için o da aklınızda olsun. Eğer dudak kuruluğunuz varsa o bölgeyi yakabilir. Yani dudağınızdan bir tık daha uzakta yaparsanız şu şekilde, dudağınıza gelmeyecek şekilde daha iyi olur. Şimdi uyguladıktan sonra ben de cilt kurulu olduğu için rahatsızlığımdan dolayı bu serumlardan kullanacağım. Bunları daha önce sizlere çekmiştim. Sağ üst köşeye bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi bu yüz serumu şuralara sürdüm. Bu da gözaltı serumu. Bunu da gözaltıma süreceğim. Bunu da şu kısma. Sonra bunu bir güzel cildime yedireceğim. Bunlar şu şekilde. Nemlendirici de sürebilirsiniz. Bu arada Nivea'nın bu ürünü çok güzel. Bunu da söyleyeyim. Bunu ben makyaj öncesi baz olarak da kullanıyorum. Normal nemlendirici olarak da kullanıyorum. Bir de L'Oreal Paris'in bu ürünü de çok güzel. Bu çok güzel kokuyor. Güllü olan da çok güzel kokuyor. Bunu da şu şekilde uygulayalım.
want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with
Tamam, bu güzel bir şekilde emecek şimdi.
the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you
Serumumuzu da sürdük.
Böylece bir videomun sonuna daha geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, bildirimlerimi açmayı unutmayın. Teşekkür butonundan da belirttiğim gibi teşekkürlerinizi iletebilirsiniz. Aklınıza takılan, merak ettikleriniz varsa yorumlar kısmında yazın. Bir de sizin de kullandığınız güzel peelingler varsa, beğendiğiniz, memnun kaldığınız, onları da yorumlar kısmında mutlaka yazın ki benim için de en azından bilgilendirici olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.